Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Bugün Honda Transalp yedi yüz elli ile beraberiz. Bayağıdır beklenen bir motordu. Transalp'i iki bin on ikide kaybettik. seksen yediden iki bin on ikiye kadar bindik, bindik, bindik. iki bin on ikide yok oldu. Tabii ki yerine güzel aletler geldi. Şimdi Africa Twin geldi, N C yedi yüz elli geldi. Transalp'in gelmesi biraz mantıksız kaçıyordu ama diğer markalardan böyle orta segmente çatır çatır aletler girince Honda da arkada kalmamak için Transalp'i yerine koydu. Şimdi yanımızdaki Transalp Hornet'in bloğuna sahip, yedi yüz elli bloğuna sahip bir Transalp. doksan iki newton metre tork var. Ağırlık olarak diğer Transalp'ten aşağı doğru çekmeyi başarmışlar. iki yüz sekiz kiloya kadar indirmişler. Bu güçle beraber de güzel yürüyor. Yürüyor diyorum ama şimdi Hornet bloğunu biliyoruz artık. Bildiğimiz bir şey var. K T M'de de, Yamaha'da da, Honda'da da bir blok üretildikten sonra bu bloğun varyasyonları geliyor ve diğer motorlara koyuluyorlar. Buradaki en büyük dezavantaj ne oluyor? Daha önceden racing ya da naked bir motorda blok kullandığınız zaman bu tarz motora geçtiğinizde, adventure motordan geçtiğinizde tork yetersiz kalabiliyor. Onun için küçük dişli olaylarıyla, ayarlarıyla güzel bir hale getirmişler aleti. İki tane güzel tork piki yakalamışlar. Biri dört buçukta, biri yedi buçukta olması lazım sekize doğru. Ama yine on ikiye kadar kesici devam ediyor. Yani bayağı yürütebiliyorsunuz aleti. Yol odaklı, araziye çıkabilen bir alet yapmışlar. Ancak iki tip lastikle geliyor. Beyazda farklı lastik var. Bu renginde başka lastik var. Bu siyah rengi diye geçiyor. Bunun bir de gri rengi var. Gri mi bu? Pardon, bu gri var, bir de siyahı var. Farklı lastiklerle geliyor. Beyazın lastikleri biraz daha araziye uygunken bu biraz daha yol lastiği olmuş. Şimdi özelliklerinden biraz bahsedelim aletin. Tabii ki Hornet'i inceleyen arkadaşlar varsa aşağı yukarı aynı olduğunu anlayacaktır ama biraz küçük dokunuşlar yapmışlar. Özellikle Adventure tarafında. Benim de bayağı hoşuma gitti. Aç. Ön tarafın tasarımından başlayalım. Artık otomatik hepsinde zaten L E D sinyallerle L E D ışığı görüyoruz. Çoğu insana sorduğumuz zaman kafadaki farın biraz küçük olduğunu söylüyor. Yani eski Transalp'lere göre böyle büyük göstermiyor kendini. Özellikle akşam sürüşlerinde küçük bir ışık hüzmesiyle hareket ediyorsunuz. O biraz böyle bir hayal kırıklığı uğratıyor. Ancak üzerine koyuyorsunuz ekipmanları, koruma demirlerini, sis farlarını, o zaman kocaman bir alet oluyor. Aydınlatma güzel mi? Deneyemedik gündüz ama gece kullanımlarında ben izlediğim videolara göre bir şey söylemem gerekirse gayet güzel olduğunu söylüyorlar. Cam konusunda şunu söyleyebilirim. Camı bayağı dikleştirmişler. Bu sayede size gelen rüzgar neredeyse sıfıra inmiş. Sele de biraz aşağı doğru indiği için fazla rüzgar yaşamıyorsunuz. Büyük ihtimal bunun uzun cam versiyonunu da yaparlar.
Öyle bir opsiyonu vardır, satılıyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü paketleri var şu anda. İşte Adventure paket var, Sport paket var. Bir tane rally paket tarzında bir paketleri var. Yurt dışında olduğu gibi Türkiye'de paketleri getirmişler. Yanlış hatırlamıyorsam dört ya da beş tane farklı paketi var. Onlarla beraber değişecektir. Aşağı tarafa indiğimizde iki tane diskimiz ve iki tane kaliperimiz var. Çift piston kaliperler gayet de işini görüyorlar. Yani fazla, evet fazla fazla bir tutuş gücü yok, duruş gücü yok ama işte biraz daha arazide kullanmak istediğinizde, biraz daha böyle yolda rahat bir şekilde hareket etmek istediğinizde çok sert bir fren istemezsiniz. Ani durumlarda hemen önün kilitlenmesini istemezsiniz. Tenere'de de öyleydi. Ön biraz yumuşak, arka sağlam basıyordu. Amortisörlere geçtiğimizde ayarlı değil maalesef. Hani Adventure motorlarda genelde biz ayarlı amortisör isteriz çünkü ihtiyacınıza göre ayarlamak istersiniz. Kötü mü? Güzel. Hani hafif engebeli yerlere girdiğinizde çok güzel çalışıyorlar ama küçük bir zıplamadan ne olur? Bence soru işareti. Arka taraf fazla yumuşak geliyor fabrika ile beraber. Onu biraz sertleştirirsiniz. Ön tarafta problem yaşarsanız yapacağınız iki ihtimal var. Bir yağı, yayı değiştirebilirsiniz ya da yağı değiştirebilirsiniz. Üst tarafa çıkalım bakalım üst tarafta neler var. Çünkü göstergeyle gidonumuz her zamanki gibi Honda kalitesinde. İlk motora biner binmez hemen şunu söyleyebiliriz. Rahatız. Çok rahatız, acayip rahatız. E, o yüzden de mutluyuz. Yani Transalp'in rahatlığı vardı. Rahatlığıyla ünlüydü bu motor. O rahatlık aynı şekilde devam ediyor bu Transalp'le beraber. yedi yüz elli de Hornet gibi hakkını veriyor. Hemen, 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 hemen söylemem gereken bir şey var. O da gücü. Gücü var aletin, tamam mı? Güç, güç çok güzel. Güç, deli güç var. Ancak yüksek devirlerde o güç var. Alçak devirlerde o güç yok. Ben zaten sunumda görür görmez fark ettim bunu. Çok yüksek devirde kesiciye giriyor. Bu da ne anlama geliyor? Gücü beklemek için, ya gücü almak için biraz deviri yükseltmeniz gerektiği anlamına geliyor. O da on bir bin on iki bin devirlerden falan bahsediyorlardı. Allah'tan tork aşağıda geliyor. Yani dört binde küçük bir pikimiz var. Yukarıda yedi binde başka bir pikimiz var. Oralarda kullandığınız takdirde motor güzel. İlk önce Hornet'te tanıştığımız bir T F T ekranımız var. İnanılmaz ayar var üstünde. Her şey tık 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 yerleştirilmiş. Sağ tarafa motorun ayarlarını koymuşlar. Sol tarafa da işte devir göstergesi, hız göstergesi, odometreniz, tribiniz vesaire vesaire ve ekran değiştirilebiliyor. Benim için en önemli şeylerden biri oydu. Çünkü ilk orijinal gelen ekranı, standart ekranında biraz geride oturduğunuz zaman çok bir şey görmüyorsunuz. Ama farklı ekran modlarına geçtiğiniz zaman çok rahat bir şekilde her şeyi görebiliyorsunuz. O güzel bir özellik olmuş. Bütün kontroller sol kütükte. Sol kütükten her şeyi hallediyorsunuz. Sağ tarafta sadece kapadım, açtım, marş bastım. Başka hiçbir şey yok. Basitleştirmişler. Sol tarafa alışmanız biraz belki zaman alabilir ama alıştıktan sonra kullanması gayet kolay oluyor. Aynı Hornet'te olduğu gibi bunda da telefon bağlantısı var. Bağlantı yapmak biraz zor. Yani bir, bir iki kere yapmanız gerekiyor alışmak için. Ondan sonra kolay kolay hareket ettiriyorsunuz. Çünkü normalde telefondan navigasyon açarsın, ekrana yönlendirir muhabbeti burada yok. Buradaki muhabbet şu: her şeyi telefon üzerinden değil, motor üzerinden yapıyorsunuz. Sesli komut veriyorsunuz. Sesli komutla ekran yaptığı işlemleri sizin kulağınıza veriyor.
O da intercom yoluyla. Aynı şekilde sürüş modları da var. Tabii ki ekranla blok arasındaki bağlantıyı da anlatmamız lazım. dört tane sürüş modu var. Artı beşinci user modunuz var. İşte gravel modu eklemişler mesela Hornet'ten farklı olarak. Gravel modunda arka A B S'yi kapatabiliyorsunuz. Biliyorsunuz offroad'da arka A B S kapatılması isteniyor çünkü arkayı kaydırarak dönüşler ve arkadan işte yokuş inişlerinde arkayı biraz daha kitleyerek inmeler ihtiyacınız olabiliyor. Hani ekranla blok arasındaki bu güzel bağlantı da bence hoş olmuş. Ha, ben şunu göreceğimize inanıyorum. Bundan sonraki senelerde büyük ihtimal bunun rally versiyonu falan çıkacak. Onda elektronik amortisör kesinlikle ekleyecekler ve ekranla onun arasında bir bağlantı koydukları zaman bu motor müthiş bir motor olacak. Hemen buradayken şundan da bahsedeyim. Selesi. Selesi seksen beş milimetre. Şimdi seksen beş santim dediğiniz zaman çok yüksek hissettiriyor ama oturduğunuz zaman çöküyor ve ortasının inceliği sayesinde benim ayaklarım çok rahat yere değiyor. Hatta göstermem gerekirse ki göstereyim. Arkadan biraz ayağı yukarıdan atmanız lazım. Orijinal demiriyle geliyor çünkü alet. Onun yerine şuna basarsam bu motor büyük ihtimal Allah girer dibe. Taş koyduğum için demin dizimi vurdum gördüğünüz gibi. Ayağımı şöyle koyduğumda bu kadar kırılıyor. Şu iki ayağım da yerde. O yüzden hani benim boyum bir yetmiş, bir altmış beş biraz zorlar da bir yetmiş ise sıkıntı yaşayacağınızı hiç zannetmiyorum. Düşürmeden inelim şimdi. Hadi. Motorun biraz kıçından bahsedelim. Artık yüz kilometreden bakıp da tanıdığınız Honda kıçı var. Yani bu stopu nerede görürseniz görün, bu stop ve bu sinyalleri nerede görürseniz görün Honda olduğunu anlıyorsunuz. Onun dışında egzozdan biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü egzoz çok güzel ses veriyor. Yani Euro beş ile gelen böyle güzel bir ses oldu. Benim bayağı hoşuma gitti. N C'lerden yana biraz daha Afrika'ya çekmiş böyle tok ve gürültülü güzel bir egzoz var burada. Artçılı denemedik ama artçı ile bence arka amortisör çok yumuşak olur. Amortisörü kesinlikle ayarlamanız gerekiyor. Şöyle bir sıkıntı var amortisör konusunda. Amortisör ulaşılabilecek bir yerde değil. Yani onu nasıl ayarlayacak ayarlayan arkadaş hiçbir fikrim yok. Biraz uğraşması gerekecek ama kesinlikle sertleştirmesi gerektiğini söylüyorum. Yani bayiden alır almaz bunun arka amortisörünü sertleştirin. Sonra başınız belaya girmesin.
D C T konusuna geri dönecek olursak D C T'ye ihtiyacı var mı? Yok. Bak debriyaja basmıyorum. Vites beş. Tık vites altı. Tık vites beş. Tık altı. beş. dört. beş. altı. Yani ne D C T ihtiyacı var ne de shifter'a.
Birkaç küçük dipnotla bölümümüzü kapatabiliriz. Motorun üstünde Hornet'te olduğu gibi bunda da shifter yok. Ama büyük ihtimal opsiyonun olduğunu ben düşünüyorum. Shifter'a ihtiyaç var mı? Bence gerek de yok. Yani vites geçişleri gayet güzel. Ve yani debriyaj kullanmadan çok rahat bir şekilde vitesleri de geçirebiliyorsunuz. Yani videoda gördüğünüz gibi. Şimdi motorun fiyatını herkes merak edecektir. Tabii ki ben video çekmeden önce çoğu insan paylaşmış olacak ama dört yüz on sekiz bin lirayla Piyasaya çıkmış durumda. Ne kadar böyle kalır? Soru işareti. Aksesuarlar soru işareti. Onlarla alakalı bir e, fiyat vermediler bize ama dört yüz on sekiz baktığınızda hani kulağa çok gelse de piyasaya ve sahibinden biraz girdikten sonra bu motorun hak edeceği bir şey olduğunu anlayabiliyorsunuz. Çünkü verdiği özellikler, verdiği konfor, verdiği güvence ve kalite bence bunu hak ediyor. Yani eğer almayı düşünen arkadaşlar varsa Honda bu sene yeterli adette getireceğini söylüyor. Ancak yeterli adet on bin bile olsa insanlar evlerini, arabalarını satıp motorlara yatırdığı için yine büyük ihtimal elimize geçer mi geçmez mi soru işaretinde kalacağız. Bilmiyorum, hep birlikte göreceğiz. O zaman ne diyoruz? Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza, sevdiklerinize çok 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 iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar. Motorcu Muhabbetinden bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.